Arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Aralık 2023 Cuma.
Baksana kaç tane teori videosu var.
Öncelikle bütün takipçilerimizin ve dinleyenlerin, takip etmeden de dinleyenlerin, hep herkesin ve Premium Star üyelerimizin Cuma'sını kutluyorum.
Poppy Playtime. Poppy Playtime.
Ayın da yarısına geldik. Yılın da sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Antalya'da bu turistik vilayetimiz, yılın 12 ayı denize girilebilen Antalya'da bugün 7 koşulu program var. İzmir'de de var. İzmir altılı ganyan tahminimiz, videomuz Premium Star üyelere özel arkadaşlar oluyor biliyorsunuz.
Şimdi kaldığımız bölümü göster lazım.
Evet, birinci koşu 15'te başlıyor ve handikap 16, sentetik 3 yukarı İngilizler 2100 metre böyle uzun metrajlı bir koşuyla başlayacak.
Bu bölüm. Bak dizi çekiyorlar.
Zor bir yarış günü bugün ama kolaylaştıracağız biz tabii ki hep beraber.
Bak, bak. Dedektif öyle.
Burada yedili plase için 1 numaralı Another Boy zaten bizim tuttuğumuz bir safkan, 61 kilo olmasına rağmen kendi özel gücüyle yani Allah vergisi bazı atlarda güç var arkadaşlar.
Hayır. Tek. Dedektif sinemalarda yazdı. Televizyon izliyorlar. Sonradan kanka kesinlikle kesinlikle panterli televizyon.
Bunlardan bir tanesi bu Another Boy'da olduğuna inanıyoruz biz. Bir şekilde ilk ikiye girme ihtimali var. Bunu küçük kuponlarda yedili plasede bir şekilde banko dahi olabilir. Ancak 3 tane daha at vereceğiz. 5 numaralı burada Catanzaro Ahmet Çelik. Ahmet Çelik bugün buraya gelmiş her ne hikmetse. Daha doğrusu Çelik grubu buraya atmış şeyini. Hani Adana'dan sonra Antalya yakın zaten.
Gözlem yetmedi.
7 numaralı Mandacan Fatih Rüstem Bebek.
Diş macunu bitmiş.
Ve burada hani belki de sürpriz olarak olabilir.
Ama eminim onun tadı çok güzeldir.
Sürpriz yapabilecek olan bir safkandan bahsedeceğim şimdi.
Bak gizli oda buldum.
7 numaralı Mandacan. 7 numaralı Mandacan 3.
Evde baksana.
atımız ve 10 numaralı Anadolu Perisi arkadaşlar. Şu 10 numaralı Anadolu Perisi.
Evet baksana.
1, 5, 7, 10 diyoruz buraya. Yani normalde 4 tane atla geçmekte yarar var.
Bunu yapacağız.
2 numara ve 3 numaranın da bu atlardan sonra tabii ki gelirleri var. Eğer 7'li presi çok önemsiyorsak bir ton at yazmanın tabii ki ihtiyacımız olacak yazmaya.
Bak Gravity Falls.
Evet, altılı ganyan başlıyor. Şartlı 4, 3 yukarı İngilizler 1300 metre kum piste çıkacaklar.
İsmi ne filmin İngilizce dedin ya bak.
Burada 8 numaralı Winnie Wings Halep katıyla bizim ilk atımız.
Türk Gravity Gravity Falls ne demek?
Winnie Wings'ten iyi bir koşu bekliyoruz. İlk atımız arkadaşlar. Daima ilk atlarımızdan burada iddialı oluyoruz. Yani bir beklentimiz oluyor açıkçası söylemek gerekirse. 5 numaralı The Wall Fatih Sultan Mehmet Sansar.
Mabel. Mabel Kurt Stan.
3 numaralı Captain's Key Sadık Altay.
Evet doğru söylemişim Stan.
9 numaralı Meşhur Samuray Eray Çizik. 4 numaralı IST Vedat Demir. 6 numara Best of Rock Mehmet Sait Çelik ve 10 numara Stay Bright Mehmet Kaya.
Gravity Falls.
Özellikle Stay Bright'tan da güzel bir koşu gelebilir arkadaşlar.
Ki burası bir müzeydi. Sergiliyordum bunu.
Çok ilginç bir koşu günü.
Ben bunları unutamam bunlar.
8, 5, 3, 9, 4, 6, 10.
Çok çok popüler.
12 atın 7'sini yazıyoruz buraya. Evet, 8, 5, 3, 9, 4, 6 ve 10 numaralı safkanlar diyoruz. Burada tabii böyle bir delik olabilir.
Arthur
Onu yamaları da son dakika şablonlarımızla kapatmaya çalışıyoruz. Orada kaçak olabilir arkadaşlar. O kaçakları da son dakika Premium Star şablonlarımız ile kapatmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda da bayağı iyiyiz yani, onu da söyleyeyim size. Aksi takdirde 36 saat, 24 saat evvelden yapılmış tahminler bir yere kadar geçerli diyoruz.
Bu heykeli
Handikap 15, 3 yaşlı Araplar 1500 metreye çıkacaklar. Bu arada bir şey dikkatimizi çekti. Arkadaşım beni uyardı da bir kanal, canlı tahmin veren bir kanaldan bahsetti. Sen dedi şeyi söylediğin ya dedi, bu hani AGF'lerle veren tahmincilik yapmıyordur diye. Bir tane web sitesinde de tahmin kısmını kapatıp da veriyorlar dedi tahminleri. Canlı yayın yapıyorlar arkadaşlar. Saygımız sonsuz, yanlış <laughs> anlamasınlar da. Sen öyle dedikten sonra onu dedi kapatmaya başladılar dedi o. Web sitesi var bir tane dedi.
Kardeşim neden duvarlara?
Evvelden çıkıyor AGF'leri diyor. Onun diyor AGF kısmını kapatıyorlar. Öyle diyor, veriyorlar diyor. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Yani başarı önemli olan başarmak yani, öyle ya da böyle. 2 numaralı Şafak zamanı burada. İlk atımız. 4 numaralı Namütenahi Ahmet Çelik ve 1 numaralı Bertan 1 Eray Çizik. Burada 3 at şu anda burada ön planda. Yalnız burada da arkadaşlar dikkat etmek lazım. Yani 2, 4 ve 1 şu anda ön planda olsa da burada bir iki tane daha at var.
Müzesini tekrar açtı.
O atları da beklememiz lazım. Nasıl bir duyum alacağız? Çalışmalar da devam ediyor şu anda. Atların çalışmaları da devam ediyor. Ona göre bakacağız burada. Belki de bir iki ilave edilmesi gereken at olabilir ama 2, 4 ve 1 mutlaka kuponlarda olması lazım.
Bak anne.
Dördüncü koşuya geçtik şimdi. Kısa vadeli 3 yaşlı Araplar normal kum pistte.
Bu buna aşık.
Burada kısa vadeli de çok zor bir koşu.
Aşık.
Bu kolay gibi gözüküyor aslında. Burada 2 numaralı Kaya Fatih Mehmet Kaya, 3 numaralı Kılıç İbo Mehmet Sait Çelik, 7 numaralı Kutatku Ahmet Çelik ve 4 numaralı Mahmut Usta Fatih Rüstem Bebek.
Böyle üçe Yarım yarım zaten oluyor. Birleşti. Bak.
Evet, özellikle Mahmut Usta'dan da enteresan bir koşu görebiliriz. Burada hilal zamanı tamam olabilir.
Ama şu anda biz Hilal Zamanı'nın bu koşuda bu atların arkasında kalma ihtimali daha yüksek görüyoruz açıkçası.
Timsah
Yani 2, 3, 7, 4'ten sonra istediğiniz atı yazın arkadaşlar. Biz bu 4 atı tavsiye ediyoruz size. Evet, gelelim kısa vade 8 koşu 5. koşuya. Burada 288 bin liralık bir ikramiye var. 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1400 metreye çıkmışlar.
Teşekkürüm değil.
Şimdi burada Çelik grubu gelmiş buraya ama tabii ki Ayhan Kurşun var. Kapris var. Banko atacağız bunu. Sentetik'te her ne kadar performansı süper olsa da bu safkanın kumda da gayet güzel işlerini görüyoruz. Ve bu Adana ve Antalya iklimine de uygun bir at bu. Şampiyon bir at bu. Yani bu atın artık başka söylenecek bir şey yok bu at hakkında.
Bedava pizza diyor ama bedava pizza yok.
Ve 62 kilo 1400 metre, yani yine bu rakiplerini geçeceğini düşünüyoruz arkadaşlar.
İnsanları çekmek için bedava pizza reklamı asmış.
Burada tabii bastıracak olanlar Taçsız Kral ve Kaşemim Kara. Ayhan Kurşun'la biz Çelik grubunun çok uzak olmadığını düşünüyoruz açıkçası. Ona göre de dikkat etmek lazım. Düşürmek istiyorsanız eğer belli zaten kimlerin burada. 2 ve 3 var. Başka da bu atı düşecek olan at yok.
Bence gayet iyi geçti diyor.
6. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre. Sentetiğe çıkacaklar. Evet, burada 1 numaralı Matkap Ahmet Çelik'le çok net bir banko arkadaşlar. Artık bu atı burada meydana çıkartmaya getirmişler anladığım kadarıyla.
Yarın insanları dolandıracağımız uzun
Matkap artık delecek yani en sonunda. Delip geçmesi lazım meydandan. Matkap diyoruz arkadaşlar. 7. koşu şartlı 3, 4 yukarı Araplar 1600 metre sentete çıkıyorlar burada.
Tuvalete gidecek.
Günün yine zor koşularından bir tanesi.
Ve gece olmuştu.
Burada 1 numara Oda Ateşi.
Tuvalette ve salona dönmüştü.
Şimdi arkadaşlar bunu alternatif banko yapalım, alternatif banko yapalım muhabbeti oldu da arkadaşlar çok riskli. Yani 1 numaralı Oda Ateşi Uğur Temur'la ilk atımız sadece.
Ha bir. Hayır. Bak, bak, bak.
5 numaralı Fırtına Makay, Burak Akçay. 9 numaralı Delayla Fatih Rüstem Bebek ve 11 numaralı Diloy Eray Çizik.
Kafası nerede?
Kesinlikle ihmale gelmez. Özellikle Diloy. 7 numaralı Nadide Hayat Vedat Demir.
Ya yok edecek. Hay, o kim diyor?
3 numaralı Anemon Çiçeği Mehmet Kaya ve 10 numaralı Beren Kız İlker Soyad.
Güneş küreğim lekelendi diyor.
1, 5, 9 ve 11, 7, 3 ve 10 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar.
İnanamıyorum.
Şimdi daha evvelden yapıyoruz. Burada kim bilir nasıl AGF'li atlar çıkıyor. Mesela ne oldu Antalya'da birinci ayakta geçen hafta diyorum yani 2-3 gün evvel salıydı zannedersem. Evet, salı günü Antalya'da 20 küsür ganyanlı at geldi. Üçüncü atımızdı o. 5 numara hatırlarsanız. Ercan Çankaya'nın bindiği at.
Yani bunları biz ancak böyle bulabiliriz arkadaşlar. Aksi takdirde AGF'ler çıksın buraya. Ben size söyleyeyim işte. Aa ne güzel 40 AGF, 50 AGF, 30 AGF. Yani burada şimdi biz tüm çıplaklığıyla söylüyoruz. Mesela şunu söylüyoruz size. Bunu söylememiz lazım. Kapris burada banko ama çelik grubu var burada ve yakın diyoruz buna.
İzledin mi?
Bakın uyarıda bulunuyoruz size. Şimdi bu uyarıda şunu düşünebilirsiniz siz. Ya dersiniz ki ne ya, ne diyor bu ya? Tutar şimdi bu gelirse kaşemum kara burada. Adam uyarmış da olur. Ha, gelmese de değil mi? Ha, boş muhabbet adam söyle. Ha, bu böyle ya işte bak. Adam bir numara geldi işte.
Ben keçiden şüpheleniyorum.
Olay bu. Yani burada tamamıyla sizin arkadaşlar bakış açınız.
Ben o kadar sürpriz
Biz burada görevimizi yerine getiriyoruz. Biz size tahmin ekibi olarak
Belki birisi kıskandı.
Yok yok ya.
kağıdın üzerine düşen her bilgiyi aktarmakla yükümlüyüz.
Evet. Hayır. Fare var.
Başka da bir şey yok. Herkese bol şans bunun dışında.
Fare.
Premium Star üyelerimiz biraz daha şanslı. Neden? Son dakika şablonlarıyla iki tane versiyon oluyor.
Su mu?
Bir video versiyonu oluyor ellerinde. Bir de son dakika AGF'lerden sonra iyice artık kıyıda köşede kalan şeyler oluyor. Onları da tamamlıyoruz. Güzel bir hafta sonu sizlerle olsun. Cumanızı kutluyorum tekrar. Hoşça kalın.